Underneath the bridge, the tarp has sprung a leak, and the animals I've trapped have all become my pets.
Bir kaleci vardı. Ahtapot gibi mi desem, kaç tane ayak, kaç tane kolu vardı bunun ya? Kolu, bacağı, ahtapot ya.
Arkayı yöneten, libero gibi oynayan, konuşan, atak başlatan bir kaleci.
Muslera Türkiye Süper Lig'in en iyi kalecisi dedim. Yani senden de iyi mi kaleci?
Benden de iyi kaleci. Muslera.
Öyle mi?
Evet.
Şu anda en iyi kaleci Türkiye'de Galatasaray'ın kalecisi. Açık ara.
Bir kere takımın lideri, doğal lideri.
Muslera için bir kelimem var. Bir takımdan fazlası.
Muslera Galatasaray'ın %70'idir arkadaşlar.
Lastik gibi uzadı Muslera. Duvar ördü Muslera. Lastik gibi uzadı Muslera.
Son anda Muslera. Gol pozisyonu şut Muslera.
Camlar var ya, camları biliyorsun. Böyle macun sürerler ya, macun gibi uzuyor. Doğru mu hocam?
And now they're away again. Paredes has got the first goal. How about a third goal here for the Chilean, stopped by Muslera.
Muslera'nın bazen arkadaşlarına bakışı dahi arkadaşlarının toparlanmasına, meteor gelse düşse onu bile kurtaracak hissi uyandırır taraftarda.
Lastik gibi uzadı Muslera.